Sayın Karahanlı, yıllar önce bana gelip oğlum Efe'yi kim kaçırdı demişti. otuz yıl sonra cevabını buldum. Aslanın sakladığı hazine oğlundur. İsmi Ali Candan'dır. Resmi kayıtlara göre trafik kazasında ölmüştür. Tespitlerimize göre kendisi şu anda hayatta ve başka bir kimlikle devlet görevindedir.
Bir dakika, bir dakika. Siz neden bahsediyorsunuz?
Bütün hikayeyi anlatacağım.
Lütfen.
Bu operasyon devletin yaptığı bir operasyon değildir. Aslan şahsi nedenlerle benim bilgim ve onayım olmadan senin çiftliğini basmış, oğlunu kaçırmış, bir süre tespit edilemeyen bir yerde sakladıktan sonra senin de Kıbrıs'tan tanıdığın öğretmen Sabahat'ın çalıştığı yetimhaneye teslim etmiş, yetimhaneden